Saat sıfır dokuz, günlerden cuma, turumun on sekizinci günündeyim. Özgürlük yolunda turumda devam ediyorum. Böyle güzel bir manzaraya karşı kampımızı attık. Çok rüzgarlıydı gece. Önce çadırı kurarken bayağı zorlandım. Hem kazıkları çakamadım hemden de rüzgar fazlaydı. Biraz durdu. Sabaha karşı yine şiddetlendi. E, sıkıntı yok. Şimdi toparlanıp kahvaltıyı da yolda yapacağız. Kamp alanından çıktım. Şuradan aşağı indim. Buranın aşağısındaydı. Tam buradan geçerken çeşmeyi gördüm. Akşam geçerken fark etmemişim. Terste kalıyor çeşme. Ayakkabılarım var, onları bir yıkayayım ya. Yola çıkmadan önce. Eğirdir Gölü'nün çevresini dolaşıyorum. Daha öncesi şu noktadan geldim. Böyle devam ettik. U dönüşü karşıya geçtik. Konya'ya kadar iki yüz yirmi kilometre yolumuz var. Daha bayağı yolum var. Bakalım bu Eğirdir Gölü çevresinde daha ne kadar duracağız. Yola devam. Yol biraz virajlı. Yol virajlı ve tehlikeli. Üstümden geçmeye çalışıyorlar yani. Normal tırlar olsun, hususi araçlar olsun. Tek şerit yol var. Aslında orada en fazla gidebileceğin hız elli altmış. Çok virajlı çünkü. Ama insanlar riske atarak, hem beni hem kendini riske atarak, karşıya da riske atarak çok hızlı gidiyorlar. Bilmiyorum ne mantıkla yapıyorlar bilemiyorum. Ama ne kadar yavaş gidersen o kadar hızlı gidersin. Bunu biliyorum.
Kayıkları çektiğimize göre gidebiliriz. Çok güzel kayıtlar aldım. Aşırı bir rüzgar var. Hadi gidelim. Aşağıda bir tane kervansaray gösteriyor. Bir bakalım. Neredeymiş bu kervansaray dediği yer ya? Allah Allah. Yukarıdan ben gördüm aslında ama yanlış yerden mi girdik? Tabela burayı gösteriyor. Kervansarayın olduğu yere geldik. Kapı kilitli galiba. Buraya yapmışlar böyle. Kapı kilitli, bakımsız. Buraya kadar gelmişiz, bari teyzeden elma isteyeyim iki tane. Olmaz mı? Biraz daha gidelim. Kolay gelsin.
Geldin abi.
Hoş bulduk. Ya ben kervansarayı öyle görmeye geldim de. Baktım burada elma topluyorsun böyle.
Elma toplamıyor, seyrel diyor.
Ne yapıyorsunuz?
Seyrel diyor, seylerini alıyor.
He. Olmuş varsa birkaç tane isteyecektim sizden ya.
Al bayram elma. Elma ver seyre.
Elma mı?
He he.
Şu beyaz olan şu elma. Arada irisi var burada.
Kervansarayı gördüm, baktım elma görünce.
Evet. Olmaz bunların da.
Abi Allah razı olsun ya. Çok sağ olun.
Evet.
Borcunuz var mı?
Yok, ayıp ederim. Ne borç olacak?
Allah razı olsun. Çok sağ olun. Şuna bir poşet koyayım ben.
Kervansaraya girme şansım olmadı çünkü kapı kilitli. Geri dönüyoruz. Elma kârımız oldu. İşte yeni mekanım. Evim nasıl, güzel mi? Bahçemiz de böyle. Burası herhalde kamyonları falan yükleri tartıldığı nokta değil mi? Öyle bir şeye benziyor. Sobamız da varmış. O çekyat da var. Tam benlik. Ben bir kahvaltı yapacağım. Ondan sonra yola devam edeceğiz. Şurada oturacağım. Özellikle burayı tercih ediyorum. Aşırı bir rüzgar var. E, tüpü yakmakta zorluk çekiyorum. O yüzden burası rüzgar almıyor. Kahvaltı yapalım. Bugün cuma. Cuma namazı var. Şu an, saat şu anda on bir. iki saatimiz var. Öyle buralardayız. Ben motorun yağını da değiştireceğim bugün. Yağını değiştirmem gerekiyor. bin beş yüz kilometre oldu. Manzaraya bakar mısınız? Manzara da çok güzel yani. Harika bir dağ manzaram var. Kahvaltı masasını kurdum. Şurada çay suyum kaynıyor. Manzaramıza karşı bir kahvaltı yapalım. Bu masa olayı benim hoşuma gitti. Çok pratik, çok güzel. Yer de kaplamıyor. Kahvaltı yapalım, yolumuza devam edelim. Konya'ya iki yüz kilometre yolum var. Daha bayağı yolumuz var. Kahvaltı yapacaktım, baktım erik ağacı var. Birkaç tane giderken alacağım. Alayım. Göz hakkıdır yani. Benzin yarı olmuştu. Depoyu fullledik. Konya'ya doğru devam ediyoruz. Benzin otuz yedi T L. Bahtiyar köyündeyiz şu an. Cami, cami girişine geldik.
Bu camide namaz kılınmıyormuş. Tam karşıda çift minareli bir cami vardı, gördüm. Oraya gidiyorlarmış köylüler. Burada fazla kimse olmadığı için oraya gideceğiz. Motosikletin yağını değiştiriyorum. bin beş yüz kilometre oldu. Camiden çıktım.
Baba inşaatını gördüm geçen sene de. Ucuna ilk gördüm. Buraya ne yapacaklardı? Hayırdır dayı, geçmiş olsun.
Konya merkeze doğru devam ediyorum. Kıreli ilçesinden geçiyorum şu anda. Burada biraz dinlenmek istedim. Beyşehir Göleti'nde kalmayı planlıyorum bugün. Saat üç buçuk oldu. Şimdi Konya merkeze gidersek gezemeyeceğiz çünkü akşam vakti geç olacak. O yüzden Beyşehir Göleti'nde kalmayı planlıyorum. Bir sonraki günde rahat rahat gezebilirim. Hala Konya'ya gidemedim. Gerçi bir acelemiz de yok. Camiden çıktıktan sonra motosikletin yağını değiştirdim, gördünüz. Gelen dayılar hep soruyor nereye gidiyorsun, nereden geliyorsun diye. Bir tanesiyle öyle muhabbetimiz oldu. Yağı değiştirdikten sonra dedim yağı istiyorsan vereyim sana. Aldı. Ondan sonra lokum ikram edeyim dedim. Fazladan lokum vardı zaten. Dağıtmaya yer arıyorum. Afyonkarahisar'da Serdar arkadaşımızla buluşmuştuk. O bana bir kutu lokum getirmişti. Ben de lokum ikram ettim onlara. Yağı da verdim. Dedi gel sana bir çay ısmarlayayım, köye çıkalım. Yok dedim, ben yola devam edeceğim. Sonradan yolum köyden geçince onu tekrar gördüm orada. Dedi gel çay ısmarlayayım, bir daha söyledi. Bu sefer kıramadım. Oturduk muhabbet ettik, çay içtik. Sabah kahvaltı yaptığım yerde erik ağacı vardı ya, oradan erik aldım. Kulübenin üzerinde telefon numarası ve isim yazıyordu. Erikleri aldıktan sonra mesaj attım adama. Dedim ki kantarın olduğu yerde erik ağacı var ya dedim. Oradan ben dedim erik aldım. Hakkını helal et. Bir dakika sonra mesajıma geri dönüş yaptı. Helal olsun kardeşim dedi. Cumanız mübarek olsun. <laughs> Öyle yani, izin aldım.
Çiftlikköy'de Nilüfer Bahçesi'ndeyim şu anda. Tesadüfen gördüm. Köyü gezerken buraya kadar geldik. Teknelerle tur yapıyorlar gölün çevresinde. Kamp yapacak yer arıyorum. Şu an Beyşehir'deyim. Küçük bir köprü var adaya geçen. Onun üstündeyim. Geziyorum. Takılıyoruz buralarda. Aynı zamanda kamp yapacak yer arıyorum. Buralarda pek mümkün değil gibi. Bakalım. Tam da festivale denk geldim. Hazırlık yapılıyor. Şu ilerlere doğru devam edeceğim. Ama sanırım buralarda kamp yapacağım doğru düzgün bir yer bulamayacağım. Beyşehir'den Konya'ya doğru devam ediyorum. Buralarda aradığımı bulamadım. Kamp yapacak doğru düzgün bir yer yok. O yüzden Konya'ya doğru devam edeceğim. Bir tane e, tabiat parkı var. on iki on üç kilometre ileride gösteriyor. Ama yorumlara baktım. Çok da iyi bir yorum yok ve artı girişte paralı. O yüzden Konya'ya doğru devam etmeye karar verdim. Saat şu anda altı buçuk. Yol üzerinde bir yerde kalırız. Konya'ya girmeden bir yerde kalmayı planlıyorum. Hadi gidelim. Saat sekiz. Kendime kalacak yer bakıyorum. Bu yoldan içeri devam ederken bir baktım dere akıyor.
Güzel bir yer buldum. Şu karşıda bir çadırlık yer var şu arada. Ama motosikleti geçirmek için biraz uğraşmam gerekiyor. Buradan geçer, problem değil de. Ayağım takılır, düşerim, çanta kırılır, hiç gerek yok. Hamak kurmayı düşündüm. Şuraya kurmayı düşünüyorum ama. Mükemmel, yeri güzel. Ama başka bir yer daha keşfettim. Orası buradan çok daha güzel. Şu arkadan dolaşıyoruz. Şu derenin kenarına şurada patika bir yol var. Çok kısa bir yol. Motosikleti şuraya bırakacağım. Patika yoldan devam edeceğim. Bir dakika yürümem yetiyor. Bir dakika bile yok yani. Çok yakın bir yerde. Oraya çadırı kuracağım. Çok güzel bir yer. Biraz önce bahsettiğim yere geldim. Harika bir yer. Tam şuraya çadır kuracağım. Motosikleti de biraz ileride bıraktım. Çok az yürümeyle buraya taşıyacağız. Yeri çok güzel. Değer yani burası için. Çay suyu koydum. Kaynamış.